Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir bale videosundan devam ediyorum. Bu videoda bu kızım baleye gidiyor ve orada ne yaşayacağını burada görüyoruz. O zaman videoya geçmeden önce kanalıma abone olduysanız ve like attıysanız çok sevinirim. O zaman videoya geçelim. Bu çocuklar da bir türlü gelmediler. Oturayım ben şuraya şöyle. Bekleyeyim şu çocukları. Bir dakika sonra. <laughs> Öğretmenim, öğretmenim geç kaldığım için özür dilerim. Ne, geç kalmadın, geç yerine. Çantamı koyayım. Ayakkabılarımı çıkartayım ve şu şeylerimi çıkartayım. Diğer arkadaşa gelir. Ha, öğretmenim geç kaldığım için özür dilerim. Sen de geç kalmadın. Hadi geç yerine. Ha, ben biraz uzanacağım burayı. Uzanmayı çok seviyorum. Bir dakika sonra. İşte çıkarttım. Öğretmenim, öğretmenim geç kaldığım için özür dilerim. Yolda giderken bir ayakkabımı da düşürdüm. Ah, geç yerine. Ben size ayakkabı değil terlikle gelin diye söylemedim mi? Ah, öğretmenim çok özür dilerim. Yerime geçeyim ben. Uzanıyorduk doğru. Biz en öndeydik. Evet. Biz de şöyle yatıyorduk. Öğretmenim geç kaldığım için özür dilerim. Bir dakika geç kaldım da. Tamam, geç yerine, sorun olmaz. Şimdi çocuklar uzanın. Uzandık öğretmenim. Şimdi kıyafet getireceksiniz yarın ve yarın bu kıyafetlerle ama artık elbise değil etek getireceksiniz. Bu elbiseler çünkü size biraz uzun gelir. Çünkü balede çok özel hareketler olduğu için bunlar çok zor gelir elbiseye ve yırtılabilir elbiseniz ama etekle daha kolay oluyor. O yüzden yarın bir etek getireceksiniz. O zaman Ama öğretmenim bugün zaten bale yoktu. Niye çağırdınız ki? Aa, evet. Bunu anlatmak için yarın bir şey getiriyorsunuz. O zaman niye şeye soktunuz öğretmenim? Müdürümüz dedim. Bak müdür. Tamam öğretmenim ya. O zaman şey yapıyorum. Ha bir de çocuklar. Yarın kısa kollu getiriyorsunuz ya da askılı ya da hiç. Sadece bir etek de getirebilirsiniz. Abartmayın öğretmenim. Yok. Kendimize bir tane şey getirelim. Direkt çıplak gelelim yani. Ah çocuklar hadi gidin. Ya öğretmenim ya. Ah, yine mi? O zaman gidiyorsa part 2 gelsin. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sadece bale kursu nasıl geçiyor diye bir tane seri yaptım. Bu seride bunu yapacağım. Yani bunu yaptım. Eğer kanalıma abone olduysanız, like attıysanız çok sevinirim. Bu arada yorum da yapabilirsiniz. Bunun için yani her şey çok önemli. Siz de çok önemlisiniz. O zaman hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.